Uzun zamandır yoktum, birileri demiş öldü, söyleyin onlara Bilal Baba geri döndü. Tamam şimdi. Başlayalım abi, bugün sizinle beraber Counter oynayacağız. Şimdi en sevdiğim haritayı açalım. Başla. Şunu şöyle kaldıralım, tamam. Şimdi en sevdiğim karakteri de alalım. Ok, başladık. Şimdi hangisini alıyoruz? Tabii ki de A K, on bin liram var. Uf. Ama biz A K ile gideceğiz abi. Dur dur. Şey de alacağız. Nerede o? Bu değil bu. Şimdi size öyle bir taktik göstereceğim ki inanamayacaksınız. Arkadaşlar tamam. Şimdi bak. Şöyle susturucumuzu takalım. Havalı gözüküyor çünkü çok hoşuma gidiyor. Tamam şimdi gidelim. Sen niye çıkıyorsun lan? Hı? Var abi yüz leş alacağız abi bugün. yüz leş alacağız. yüz leş. Diyeceğim de çok uzun sürer ya. Başka bir zaman yapalım bence. Şimdiki rekorumuz elli. Dur lan. Şimdi izle. İzle. Şerefsiz seni geber. Dur lan dur, ölecek o. Sen geberdin mi? Öldürürüm vallahi ya, öl. Güzel aldık. Sıra sende bebeğim. Sen de öl. Tamam. Şimdi silah alalım. Silah güzel çünkü. Atlayalım aşağıya. Şöyle zamanı donduralım. Adamların yerini tespit edelim arkadaşlar. Çünkü öleceğiz belli. Nerede bunlar? Abi adam yok. Abi adam yok abi. Abi adam yok, ne yapacağız? Ha burada. Geber ulan. Ayı. Lan dur lan dur lan dur lan dur. Yat aşağıya. Yat aşağıya. Yat aşağıya. Tamam. Hoppa. Şimdi en sevdiğim yerdeyiz abi. Çok iyi bir planım var. Tamam mı? Bu planı kimseye söylemeyin. Bakın. Adamlar gelecek, tamam mı? Adamlara geldiği yere molotof at. İzle. Dur lan. Niye gelmiyor lan bunlar? Ha geliyor. Tamam gel. Gel ben de seni şöyle. Şöyle bir alayım. Geber lan. Aldım. Başka kim var? Lan. Lan burası bağcılar amına. Tamam dur. Küfür etmeyecekti değil mi? Lan lan. Lan ben bunu öldürsem var ya, oyunu bırakırım. Ya ben ananı, kim öldüm? Kim öldüm bari? Ya kim öldüm? Kime oyun oyun kim öldüm ben? Uf, bana sıkabiliyor arkadaşlar. Haydi geçelim haydi. Evet arkadaşlar, bu seferki planda direkt alacağız. Mecbur. Önce adamların yerini tespit edelim. Dur. Burada yok, burada yok, tamam rahatız. Bir kişi var. Geber, tamam. Sıkıntı yok. Şarjör doldur. Bakalım burada durum, video durdur. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Adamları öldürdük, birinci olduk diyorum. Sen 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 seni kim doğurdu oğlum? Tamam. Uf, kaç kişi öldü, kaç kişi öldük? Dur kaç kere öldük, kaç kere öldürdük? Ya yetmiş beş şarjım var, çok az arkadaşlar, çok az.
Dur al bunu. Bu arada yeni bir YouTube hesabı kurdum, onu da söyleyeyim mi ya? Bu videoyu aslında YouTube hesabı, o diğer YouTube hesabına göndereceğim. İnşallah e, yüz bin izlenme alır. Dua edin. İnşallah fenomen olurum Allah'ın izniyle. İnşallah inşallah. Amacım o aga da yani olmayacağım, o belli yani. Tamam şimdi gidelim buradan. Şimdi buradan aşağı atlayalım. Bakalım yok tamam. Burası boş. Aşağı atladık güzel. Sen bir şöyle bir yat aşağıya. Tamam. Sırada kim var? Sırada siz varsınız. Güzel. Siz de boşsunuz. Sen yat aşağıya. Ya yine bırakmıyorlar lan. Uf lan bir rahat yapmadılar, bir video çektirmediler ya. Bıktım ya. Tamam şimdi. İzle. Bu da sizin için ulan. Dur. Yat aşağıya sen. Yat aşağıya. Yat aşağıya. Oh tamam. Anan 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 geliyor geliyor. bir iki üç Allah bismillah. Hadi. Yat aşağıya güzel. Sen de bir yat aşağıya bebeğim. Hadi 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 inşallah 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 inşallah. Geber ulan. Ayı. Dur lan. Lan bir geber. Lan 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 lan. Ne olur geber. Ne olur öl artık ne olur. Bak benim video yetiştirmem lazım aga. İn aşağıya tamam. Uf bu arada arkadaşlar size şimdi ayarlardan bir şey göstereceğim. Ayarlar. Bakın şimdi çok kötü oynuyor diyebilirsiniz. Ama bakın zorluk seviyesi sınırda. Zorluk otuz abi. Bak on yapabilirim, bir yapabilirim. Ama ben otuz. Tamam mı lan? Dur lan. Ananı çıktık mı? Ananı ne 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 geliyorum. Of ya başka harita açtık agalar. Böyle bu aga şimdi şey. Bu harita daha güzel aga. Ondan aldık yani. Tamam şimdi susturucumuzu takalım, havalı gözükelim. Böyle bir racon yaptığımız sıkalım. Şimdi izleyin aga. Ben bu haritada daha güzelim. Tamam mı? Aga diyorum da yani ama şey, tamam. Şimdi izleyin. Adam burada. Yok yok tamam güzel. Sıçtım ağzınıza. He? Siz kimsiniz lan benim mahallemde bana racon yapıyorsunuz? He? Bilmiyorsunuz mu oğlum burası benim mahallem? Bilmiyor musun lan İzmarit? Yat aşağı lollipop. Haydi bakalım. He, başka var mı lan? Başka yok güzel. Üst kısmında bir tane piç taramayla sıkıyor. Bak işte burada. Ya kim öldürdü lan onu? Kim öldürdü lan onu? Kim öldürdü? Of ne kadar öldürme hayaller kuruyordum ya. Susturucuyu takalım arkadaşlar, dalalım gene. Çok konuşuyorum biliyorum değil mi ya? Of anam of. Ha şimdi dalacağız. Öldüreceğiz, çıkacağız. Racon değil kardeş. İcraat yapacağız. Bakalım burada kimse var mı? Var. Sen yat aşağıya. Sıra sizde. Yatın aşağıya. Öldü öl öl öl. Oha lan oha adam tarıyor. Oo Allah razı olsun. Son dakikada bizi takım geldi abi. Canım da on kalmış anasını satayım ya, öleceğim. Tamam şimdi kim var başka bakalım. Gel. Gel anam oho. Yat aşağıya lollipop diyeceğim, ben öldüm. Senin var ya ben. Senin ben doğuran ananın elini öpeyim şimdi, küfür edemiyorum şu anda videodayız.
Uf, küfre karşıyız arkadaşlar. Günahtır. Var ya bir ara hoca olmayı düşünüyordum. Daha bıraktık işte. Dur lan dur. İçeri de alacağız, alacağız, çıkacağız dayı. Bu kadar kolaydır. Tamam mı lan? Şimdi İçeri tam girdim. Ananı burada. Geber. Başka adam bakın burada yok. Ama bu adam benim burada olduğumu biliyor. Bak izle. Bu öldürür beni bak. Bu öldürür beni. İzle. Öldür onu, öldür onu. Haydi. Oh vallahi aldık. Güzel. Aldık onu da, bakalım başka burada yok, tamam. Yukarı çıkalım abi, üst katta başka bir tane adam var. İşte burada. Yat aşağı, yat aşağı. Lan lan. Hala yaşıyor. Geber. Geber. Tamam. Onu da geberttik, sıra. Uf uf. sekiz kere öldürmüşüz, bir kere ölmüşüz. Olsun, onu da yanlış ananı. Sen şöyle yat aşağıya. Seni de gönderelim yanına. Oh güzel. Başka da yok. Burada. Burada az vardır ya. Çünkü hepsi aşağı indirdim. Burada yok zaten. Varmış. Geber lan. Abi güzel oynuyorum ha, Allah'a şükür. Tamam. Dur şurada bir tane piç var. Tamam. Uh, yırttık. Bu arada şey yapalım. Şov yapalım. Ananı ayağım ağrıdı. Iı, ayağım ağrıdı. Uf, bam. Tamam. Çek bunu. Tak. Koş. Koş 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 koş. Allah'tan bize hemen burada şey yaptı, canlandırdı. Yoksa şununla uğraşamam şimdi, şununla yürüyeceğim de. Burada kimse yok, güzel. Siz hele bir yat aşağıya. İkiniz de yatın aşağıya, güzel. Abi oyun zor, tamam mı? Şey, oyuncular bot olabilir. Ama bu arada alırız. Hakkını da verdik. Tamam, bağırmayalım. Çünkü şimdi çıkıp da ağzımıza sıçabilirler. <laughs> Tamam. Uf tamam, takalım susturucuyu. Devam. Dur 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 dur. Bizim adamlar girdi, güzel güzel. on beş kişi öldürmüşüz, bir kere ölmüşüz, güzeldir. Şimdi şöyle yapalım. Burada kimse yok, güzel. Ananı ananı ananı. Bütün takım burada. Var ya burada kazanırsam. Lan anasının iki asa çıktım lan buradan. Tamam, bir de bir kere hasar görmeden. Vallahi arkaladım ha. Ben de az çakal değilim, tamam. Ee, diğer şerefsiz üst katta olması ihtimali az. Ama üst kattaymış. Geri zekalı. Üst katta mı saklandır he? Ananı öldüm. Adam neden şimdi üst katta saklandığını anladık arkadaşlar. Çünkü üst katta daha kolay öldürebiliyormuş, helal olsun. Alkışlayalım.
Uy olsun. on dokuz kere ölmüşüz ve bir iki kere ölmüşüzdür. Şunu alalım. Susturucuyu takalım. Bu A K bu arada arkadaşlar. A K kırk yedi. Anan iki ya. Siz nereden geliyorsunuz? Sizi doğuran ana düşünmüş mü acaba? Benim oğlum onu bunu öldürecek mi? Bu arada ben yanlış yere mi sıktım lan? Sen öl şöyle. Tamam mı? Sıra sende. Ha bu ölmedi mi? Ulan bana racon kesemezsiniz lan. Yat aşağıya. Ulan bu takipçilerim için... Ananı. Öldüm lan. Anti teröristler kazandı. Oğlum kaç dakika olmuş? on dakika olmuş mu lan? Zaman ne kadar hızlı geçiyor arkadaşlar, ben bile takip edemiyorum. Olsun. Tamam. Devam edelim. Silahımızı çek. Susturucuyu tak. Susturucu evet. Bakalım adamlar yok. Oh oh oh. Tamam geldim. Gel sana şöyle yat aşağıya bebeğim. Bebeğim aferin benim bebeğim. Tamam. Sıra kimde? Üzgünüm be kardeşim. Sırada sen varsın. Tamam. Lan ananı. Lan öldüm lan. İki kişi. Var bu erkekliğe sığar mı lan he? Biri iki damak erkekliğe sığar mı lan? Sığar mı lan? Yoruma yazın. Sığar mı lan? Bazen beni ağlatıyorlar biliyor musunuz? Tamam dur. Silah çek. Susturucuyu tak. Şimdi sırası. Atla. Dur. Oh güzel. Sen tut sen sen. Üf cümle kur <laughs> ya. Cümle kurabilsek arkadaşlar oyun oynarız. Bak yine cümle kuramadım. Seni geber lan. Var ya buradan sağ çıkarsan var ya bana helal olsun tamam mı? Ananı bak dedim size bak sağ çıkarsan bana helal olsun ya. Bu arada dişimin arkası çok güzel. <laughs> Dişim ağrıyor. Evet. Kaç? yirmi beş kişi öldürmüşüz. beş kişi ölmüş. Ya yirmi beş kere öldürmüşüz. beş kere ölmüşüz. Oh artık Türkçe konuşabiliyorum. Bakalım burası mı? Burası. Koş. Tak susturucuyu. Bak bana sıkıyorlar. Of, ha. Haydi haydi inşallah kimse gelmez. Sonra kafalarına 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 sıkarız. Abi şimdi bir tane arkadan arkamdan gelecek. Yat aşağıya sen. Bu bir. Tamam mı? Bu iki. Tamam mı? Bu üç. Tamam mı? Üç. Başka? Aha orada. Tamam dört. Tamam. Dur bir tane kaldı. Beş. Girdi mi sana leş? Oho. Bir de şovumuza çekik. Hadi bakalım. Var mı lan bizden iyisi? O da bak bizden birisi. Oğlum ben bu kafiyeleri bırakmam lazım. Çok kötü gidiyorum.
Tamam. Dur. Bak şimdi adamlar geldiğinde şuraya saklanacağız. Sonra adama nişan alacağız, sıkacağız abi. O kadar kolaydır. Of of. Öf, kimse yok. Dur. üç, iki, bir, ya Allah bismillah. Ananın Ananı. Nasıl yaptı bu? Nasıl yaptın dayı? Bana da öğret ne olur. Evet arkadaşlar, bu videonun da burası sonuna gelen ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bu da kendinize bakın. Sağlıkla bakın. Allah'a emanet haydi.